Merhabalar. Kanalın adı malum yürüyüş monologları aslında ve ben hep dışarıda yürürken video çekmek istiyorum ama ilk kez evden bir video çekmeye karar verdim. Çünkü havalar ısındı, güzelleşti ve havalar ısınınca insanlar dışarıya akın ediyor ve dışarıda video çekmek gitgide zorlaşıyor. Yani hem sen rahat edemiyorsun. Yani ben elimde selfie çubuğuyla telefonla yürürken, işte yaka mikrofonumu takmış yürürken zorlanıyorum, rahat edemiyorum bakışlar üzerimde olunca. Hem de kimi zaman kötü niyetli olmamakla beraber insanlar müdahale edebiliyor, selam verebiliyor, el sallıyor filan, laf atıyor. Bu da senin insicamını bozuyor. Yani konuşma akışını bozuyor, aksatıyor diyelim. Bu yüzden en azından ara sıra da olsa, her videoyu olmasa da bazı videoları evden çekmeye karar verdim. Ekşi Sözlük'ten bahsedeceğim. Malum Ekşi Sözlük bir süredir kapalı. Ve ben buna karşıyım, hemen söyleyeyim. Çünkü bunun ifade özgürlüğünün önünde bir engel olduğunu düşünüyorum. Dolayısıyla Ekşi Sözlük'ün açılması gerektiğini düşünüyorum. Öte yandan bazı görüşlerim de var bu konuda sizle paylaşmak istediğim. Kısaca aktarayım. Birincisi, ben Ekşi Sözlük'ün yazarlarından biriydim ilk kurulduğu zaman. 82 doğumluyum ve Ekşi Sözlük sanırım 1999 yılında kuruldu. Yani lise 2'ye gidiyordum, lise sona geçmiştim. O yaz böyle Ekşi Sözlük'te yazdığımı, hatta yazdan önce Mayıs ayında filan da yazdığımı hatırlıyorum. Kurucusu SSG, namı diğer SSG, Sedat Kapanoğlu. Sedat abi diyordum yani. Çünkü onlar benden büyüktü. O kurucu ekip benden 4 yaş, 5, 6 yaş büyüklerdi. Ve örnek aldığımız, imrendiğimiz insanlardı. Çünkü yazılım geliştirme konusunda, kodlama konusunda çok iyilerdi. Benim de o konuya merakım vardı. Bir lise öğrencisi için epey geliştirmiştim kendimi fakat hani Sedat abiler filan efsaneydi yani. O yüzden onlara yakın olmaya çalışırdım. Onlardan bir şeyler öğrenmeye çalışırdım. Onlar da mütevazı insanlardı. Aggressor diye bir yazılım geliştirmişlerdi. Onların IRC yani chat odası vardı. MIRC programıyla oraya girerdik. Onlarla konuşurduk. Cevap verirlerdi. Soru sorduğunda Delphi diye bir yazılım geliştirme programı vardı. Onda takıldığımda onlara sorardım. Yardımcı olurlardı. Yani hiç muhatap almaya da bilirlerdi sonuçta. Fakat muhatap alıyorlardı sağ olsunlar. Dolayısıyla o ekiple ilgili Ekşi Sözlüğün yani kurucu kadrosuyla ilgili anılarım çok güzel, çok olumlu. Ben de yazardım orada. Yıllar sonrası sildim bütün yazdıklarımı. Tabii bir lise öğrencisi ne yazabilir ki? Çünkü bilgi birikimin yok. Tamam, yine görüş sahibisin veya dünyayı yorumlayabilirsin az bilgiyle de. Fakat yine de çok fazla paylaşacak bir şeyim yoktu.
Neyse, Ekşi Sözlük kurulduğunda harika bir ortamdı kısacası ve coder dediğimiz yazılım geliştiricilerden müteşekkil bir ortamdı. İsimleri sayabilirim. SSG, Blackwind, Soul ya da Soulfly vardı, Guru vardı, Clairvoyant vardı filan. Zamanla Ekşi Sözlük genişledi. 2000'li yılların başlarında daha entelektüel diyebileceğim, kitap kurdu diyebileceğim, felsefe okuyan, teori bilen edebiyat okurları girmeye başladı Ekşi Sözlüğe ve Ekşi Sözlüğün zaten iyi olan kalitesi daha da yükseldi. O dönemleri çok iyiydi gerçekten de. O zamanlar ben yazar hesabını çoktan kapatmıştım ve 20'li yaşlarımın ilk zamanları bol bol kitap okuyordum. Bir bilgiye dair veya entelektüel hazza dair bir açlık içerisindeydim. Okumaya vermiştim kendimi. Yazmıyordum, üretmiyordum. Sürekli beslenmeye çalışıyordum. O zamanlar Ekşi Sözlüğün güzel zamanlarıydı gerçekten. Ekşi Sözlük'te de bir okuyucu olarak takılırdım, beğenirdim. Derken yıllar geçti, internet iyice yayıldı ve Ekşi Sözlük inanılmaz büyük kitlelere erişmeye başladı. O kadar ki artık arama motoruna herhangi bir şey yazdığında karşına ilk olarak Ekşi Sözlük'te girilmiş entry ya da giri neyse çıkıyordu. Fakat bu popülerleşme tabii kalitede de düşüşü getirdi. O kadar kalite düştü ki zamanla tamamen sıcak siyaset, yani siyaset teorisi veya hani politik durumları kavramsal çerçevede ele alan derinlikli bakış olsa neyse, yok. Tamamen 3 gün sonra unutulan sıcak gündem, laf sokmalar, kapak var ya öyle bir şey, sana kapak olsun filan derlerdi. Hep bir ilk yazanın altında yukarıdakine laf sokan kişi, onun altında onun üstündekine laf sokan kişi. Böyle bir kalitesiz bir ortama dönüştü Ekşi Sözlük ve troll dediğimiz kişiler türedi. İnternetin ilk zamanları da bunlar yoktu. Siyaset, sıcak siyaset, çözümsüz tartışmalar, kalitesiz, düşük, vulgar bir üslup, sağlıklı bilgiye erişmekte zorlandığın bir ortam ve yönetimin, Ekşi Sözlük yönetiminin bütün bunlara izin vermesi. Bütün bunlar kalitenin düşmesine yol açtı. Sadece politika, siyaset de değil. Ya mesela açıyorsun, efendim 35 yaşında ailesiyle yaşayan erkek. İşte eziktir, şudur budur. Ya sana ne? Kardeşim, bu başlıklardan, bu yazılardan insanlar bıktı. Veya 30 yaşında hiç evlenmemiş işte kız. Ya sana ne? Sana ne yani? O kadar böyle belirli tanımlara sığan insanları incitecek şeyler yazıldı ki bıktırmaya başladı artık ve son zamanlarda giderek Ekşi Sözlüğe hiç girmemeye başladığımı fark etmiştim. Gerçekten, çünkü o gündeme zaten hiç tıklatma. Çünkü işte dediğim gibi şöyle erkek böyle kız veya öğretmenlere mesela kafayı taktılar. Yok öğretmenler işte şu kadar para alıyor da bu kadar da bilmem efendim araba almış da sen ne biliyorsun arabayı nasıl almış yani, belki aileden gelen bir kaynaktan aldı. Veya çok istiyorsan öğretmen olsaydın veya başka meslek gruplarına, bir gün doktorlara sarıyorlar. Bir gün başka bir meslek grubuna, bir gün eczacılar neydi işte yatıyorlar, bu eczacılık fakültelerinin kapatılması lazım şöyle böyle, o kadar ki artık bunlar nefret söylemine varıyordu. O kadar düşük kalite, o kadar düşük seviye nefret söylemleri belirli bir meslek grubuna veya cinsiyete veya yaşam tarzına yönelik sürekli ama sürekli aşağılayıcı, çirkin bir üslup. Ve bunlara tamam yazarlar suçlu olabilir ama yönetim, kardeşim Ekşi Sözlük yönetimi de ne olduysa bilmiyorum el mi değiştirdi. Bunlara çok müsaade ediyordu. Bunların ön planda olmasına izin veriyordu. Hemen de diyorlar sansür mü yani yapsınlar. Ya sansür değil kardeşim, belli ilkeler, ortamın kalitesini korumak için belirli ilkeler belirlemen ve bunları uygulamaya koyman gerekir. Her yerde kurallar vardır. Kuralsız bir hayat var mı yani? Şu eve mesela biri daha gelsin, kendiliğinden kurallar oluşmaya başlar. Niye? İşte üniversiteden hatırlayın, ev arkadaşım vardır. Bulaşığı sen yıkamışsındır. Bir sonrakine ne dersin? Ben yıkadım kardeşim, sıra sende. Al sana otomatik bir şekilde bir kural ortaya çıktı. Bunun gibi Ekşi Sözlük'te ifade özgürlüğü adı altında önüme gelene saldırayım, iftira atayım hatta. Hatta linç kampanyaları, değil mi? İsmini yaza yaza birilerini piyasadan sileyim. Cancel culture dedikleri, bu iptal kültür dedikleri şey. Piyasadan silme denebilir belki buna. Ya bu çok kötü. Ne yapıyorsun yani? Öyle bir hale geldi ki Ekşi Sözlük artık benim için nostaljik, işte eskiden iyiydi dediğim ve bağlarımın koptuğu bir ortama dönüştü. Şu da var. Ekşi Sözlük'te kişisel bir derdim de yok. Hatta Tamer Ertangil başlığına sağ olsunlar. Güzel şeyler yazmışlar, eksik olmasınlar. Ama ortam olarak, genel olarak baktığımda gerçekten kendinden soğuttu. Ve Ekşi Sözlük en sonunda kapatıldığında, şu anda hala kapalı, yani erişimi açık değil. Üzgünüm ama üzülmedik ya. İnsanlar tepki bile vermedi yani.
Oh olsun da demeyeceğim. Bunu da dememek lazım. Hatta açılması gerektiğini de savunuyorum hala ama şunu da Ekşi Sözlük yönetiminin ve yazarlarının dikkate alması lazım. Sen eğer bir gün işte 35 yaşında ailesiyle yaşayan erkek, bir gün 30 yaşında evde kalmış kız, bir gün öğretmenler şöyle kötü böyle kötü, bir gün doktorlar yatıyor, bir gün eczacılar şöyle böyle, her gün ama sürekli belirli kitleleri incitirsen, sen incindiğinde, sana zarar geldiğinde seni destekleyecek insan kalmaz geriye. O kadar çok insanı kırdılar ki arkalarında duracak kimse kalmadı geriye. Anlatabiliyor muyum? Çünkü sen eğer X'e saldırdım, Y'ye saldırdım, Z'ye saldırdım. Sen de bir X'sin, sen de bir YZ'sin. Sana zarar geldiğinde o incittiklerin artık sana destek olmadı işte. Bu konuyu çok uzatmak istemiyorum ama içimi dökmek istiyordum açıkçası. Diyeceklerim bunlar. Ekşi Sözlük dilerim en kısa zamanda tekrar açılır. Sonuçta gerçekten özellikle ürün değerlendirme diyebileceğim bir özelliği var. Yani bir ürün satın alacağın zaman Ekşi Sözlüğe girip bakıyorsun. Veya bir film hakkında insanların yazdığı yorumları okuyorsun. Belli bir kesim Ekşi Sözlük'te hiçbir şey beğenmiyor. O başka. Ama gerçekten çok nitelikli yazarlar da var orada. Dolayısıyla dilerim açılır. Hem ben ifade özgürlüğünden yana olduğum için de açılmasını istiyorum. Ama açıldıktan sonra dilerim şu Ekşi Sözlük yönetimi ortamı biraz düzeltmek için belirli kararlar alır. Önüne geleni yazar yapmaz. Ki ben yıllar sonra tekrar bir yazar olmaya niyetlendiğimde özene bezene, hani Türkçeyi güzel kullanarak kimi giriler yazmıştım, entry'ler girmiştim ya da neyse. Ve benim yazarlığım onaylanmamıştı. Sen beni onaylamıyorsun. Tamam, onaylamayabilirsin. Ama gidiyorsun orada Türkçeyi bile düzgün yazmayan, abuk subuk şeyler yazan kişilerin yazarlığını onaylıyorsun. Yani o yönetimde de bir değişiklik olması gerekiyor diye düşünüyorum. Görüşmek üzere.